Oriol Balaguer'in yumurta şeklindeki eserlerinin hiçbiri bir diğerinin tıpatıp aynısı değil. Paskalya koleksiyonundaki yumurtalar geleneksel görünümlerinden bir hayli farklı. Bunların normal yumurtayla benzer olan tek özelliği oval olmaları.
Un poco el mensaje de la filosofía
Bu yumurta bizim şirketimizin felsefesini gayet iyi yansıtıyor. Çünkü görenler bunun bir yumurta mı yoksa bir sanat eseri mi olduğunu sormadan edemiyor. Amacım üç boyutlu bir yumurta tasarımı yapmaktı.
en tres D, ¿no? En tres dimensiones, ¿no?
kırk yaşındaki Balaguer yeteneğini pastacı olan babasından devralmış. Oriol Balaguer çikolatadan nasıl sanat eserleri yaratılabileceğini daha çocukluğunda sık sık gözlemleme imkanı bulmuş. Nitekim bu gözlemde hayatına yön vermiş. Aslında sanat eğitimi almak isteyen Oriol'un çikolataya olan tutkusu daha ağır basmış. O da heykeltıraşlık hevesini bu lezzetli malzemeyle harmanlamaya karar vermiş. Eserlerinin kalıcı olmayışı ise onu kesinlikle rahatsız etmiyor. Önemli olan karakterlerinin bir hikaye anlatması. Yani çikolatadan yapılma bir yumurtadan öte bir anlama sahip olması.
Es arte efímero.
Yaptığımız fani bir sanat ama beni en çok sevindiren bazı müşterilerimin yine de bu çikolataları yemeye kıyamadıkları için birkaç yıl oturma odalarında sergilemeleri. Bana kalırsa bu harika bir şey.
Eso es lo mejor.
Barcelonalı çikolata imalatçısı her yıl Paskalya öncesi ekibiyle birlikte on değişik yumurta tasarımı yapıyor. Paskalya yortusundan aylarca önce çalışanların önerileri toplanıyor. Bu öneriler hakkında bazı yetişkin ve çocukların görüşü alınıyor ve ardından hangilerinin yapılacağına karar veriliyor. Tüm bu çalışmalarıyla Oriol Balaguer iki bin bir yılında İspanya'nın en iyi pastacısı seçildi. Bu ödüle sürekli yenileri ekleniyor. Resim sanatındaki airbrush adlı püskürtme tekniğini de çikolatada uygulamak mümkün. Barcelona silüetli Paskalya yumurtası şeklindeki çikolatalar birçok değişik renkle süsleniyor.
No, trabajar aquí realmente
Burada çalışabilmek bence büyük bir şans. Çalışmaya ilk başladığımda gece yatmadan Oriol'un yazdığı yemek kitabını okuyordum. O kitap bana büyük ilham verdi.
nada, es impresionante.
¿Qué es mi visión? Eh, pues eh,
Hayalim ne biliyor musunuz? Bir şeyi başkalarından farklı yapmak. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde güncel olabilecek ürünlerin tasarımlarını önceden görmeye ve yapmaya çabalıyorum.
a lo que está por llegar.
Çikolata atölyesi pastaneden çok uzakta değil. sekiz farklı kıvamdaki çikolatadan yapılma pasta hem pastanenin en çok satan ürünü hem de Oriol Balaguer'in deneysel çalışmalarının en iyi örneklerinden biri. Neden yoğurt, hardal, vişne ve vanilya ile bir pasta yapılmasın? Oriol Balaguer müşterilerinin sadece yüzde yirmisinin damak tadına hitap edeceğini bilse de bu sıra dışı kombinasyonu denemekten onu hiçbir şey alıkoymuyor. Zira onun işi dünya lezzetlerinde devrim yapmak.
Si hay sabores que no los tienes memorizados, tienes que hacerlos, empezar a, a memorizar o a, o a tener registros de, de sabores, combinaciones, y es a partir de ahí, eh, si te gusta y la sensación es buena, lo llevas a la práctica.
Eğer hafızalarda bulunmayan bir damak tadı söz konusuysa onu mutlaka denemek gerekli. Sonra da onu hafızaya kaydedip değişik aromalarla kombine etmeli. Eğer bu kombinasyonlardan birisi hoşunuza giderse hemen uygulamaya geçilmeli.
Personalmente me gusta mucho y bueno, aún cuesta, pero vamos a conseguir esta temporada
Örneğin ben hardalı çok seviyorum ve gelecek Noel'de Aşırı adlı bir koleksiyon için hardal aromalı pralin ortaya çıkarmaya çalışıyorum.
la colección Extreme.
İster aromalarıyla ister şekilleriyle olsun amaç müşterileri şaşırtmak ve onlarda çeşitli duygular uyandırmak. El yapımı bu Paskalya yumurtaları yaklaşık yüz euro civarında ama hepsinden dünyada sadece bir örnek bulunuyor.
Yıllardır Paskalya geleneğini yaşatmaya çalışıyoruz. Eskiden tavuk yumurtasıydı Paskalya'da evimize giren, şimdi çikolatadan yumurta oldu. Bu çok daha iyi. Tabii ki hepsini yiyoruz.
Oriol Balaguer'in görünüşü de iştah açan çikolatalarının asıl özel tadını tabii ki ancak damakta hissetmek mümkün.